Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Değerli kardeşlerim, hepinizi hürmet ve muhabbetle selamlarım. Değerli kardeşler, istifade edelim alimlerimizden. Şimdi geçmiş peygamberler ve etrafındakilerle dedik. Bizim peygamberimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ve etrafındaki ashab-ı kiram gibi onlar dedik. Bakın Allah Celle Celaluhu karıştırarak bu ikisini Nisa suresi 162. ayeti kerimede ne buyuruyor? Bismillah. Lakin râsihûne fil ilmi minhum. O Yahudi ve Hristiyanların içinde şöyle şöyle gevezelik yapan insanlar vardı. Peygambere tanıdığı halde tanımazlıktan gelerek keyfine göre hareket edenler vardı. Onlar anlattıktan sonra ama diyor Allah Celle Celaluhu, lakin râsihûne fil ilmi minhum, onların arasında ilimde derinleşen var. Allah'ın kitabını ciddiyetle okuyan ve amel edenler var. Vel mu'minun, ve müminler var. İman etmişler bunlar. Yu'minune bima unzile ileyk, sana indirilene iman ediyorlar. Kur'an-ı Kerim'in Allah kelam olduğunu biliyorlar. Ellerindeki Tevrat gibi, İncil gibi. Ve ma unzile min kablik, senden önce indirilen o Tevrat ve İncil'e de iman ediyorlar. Bunlar güzel müminlerdir. Vel mukimine salat, namazlarını kılıyorlar. Vaktinde, saatinde, huşu ve huzurla, tadili erkanla güzel bir namaz kılıyorlar. Bak çok önemli bir özellik. Namazsız hiçbir güzelliğe Müslüman erişemez. Namazsız iman olmaz. Namazsız Müslümanlık olmaz. Sonra ve mutune zekate, zekatı verirler. Vel mutu zekat, mali ibadet, zekat başta gelir. Böylece mal sevgisini yenmiş olduklarını, malı put olmaktan çıkarıp attıklarını gösterir. Sendeki parayı başkasına veriyorsun. O biliyor ki kendisindeki Allah'ın kendisine verdiği bir emanet. Benim demiyor. Malı yerine koyuyor, hakkını veriyor. Vel mu'minne billahi vel yevmil ahir. Allah'a iman ediyor, ahirete iman ediyor. Öldükten sonra dirilecek, o Allah-u Teala'nın huzurunda hesap verecek. Ulaike senutihim ecran azima. Allah Celle Celaluhu onlara çok çok büyük bir ücret verecek, mükafat verecek, ödül verecek. Onlar hem daha önceki peygamberlere, ellerindeki kitaplara iman etmenin hem de Kur'an ve Hazreti Muhammed'e iman ve ittiba edip namaz kılmanın, zekat vermenin, güzel bir mümin olmanın hayrını görecekler inşallah. Ne güzel insanlar. Değerli kardeşlerim, bize bu güzelliklerimizi hatırlatan alimlerle beraber düşüp kalkalım.
Efendim, gerçek bir mümin Allah'tan hep saygılı, korkulu, haşyetli olur. Aynı zamanda ümitli olur. Bir yandan korkar, Allah'ım beni affettir, günahlarım, kusurlarım vardır. Bir yandan da sen çok merhametlisin, sen çok affedicisin. Beni de affedersin de böyle beşik gibi nazlı bir çocuğa nasıl babası beynel havfi ve recalille bir korku tarafına nenni, bir efendim ümit tarafına nenni, böyle korku, ümit, korku, ümit arasında gider gelir Müslüman. Geçmiş günahları vardır. Bugünler geçmiş günlerin peşinden şöyle bir baktığı zaman hataları var, kusurları var. Allah bunlara ne muamele yapacak? Tövbe istiğfar etmiş, edemedikleri var mı? Hakkını edemedikleri var mı? Düşünür bunları. Geçmişle beraber geleceği de düşünür. Bundan sonraki hayatı nasıl olacak? Son nefesi nasıl olacak mesela? İman ile ahirete gitmek nasip olacak mı? Yoksa iblis gibi ayağa kayacak mı mesela? Allah'ın mekrinden korkmak lazım. Garanti yok yani. Yanlış yaparsa, o yanlış da Cenab-ı Allah'ı kızdırırsa, iman nimetinin şükrünü veremezse elinden alınabilir yani. Korkmak lazım. Bu yüzden Müslüman devamlı tefekkür içerisinde ve uyanık içerisinde olmaya dikkat eder. Kendisini yanlış yaptığı zaman yakasından tutup sarsmadan sadece huzurunda durduğunda kendi kendine muhasebe ettirecek insanlara ihtiyaç var. Bazen biz aynaya bakıyoruz böyle. Günahlarımız aklımıza geliyor. Tüh diyoruz böyle. Utanmaz adam. Allah görürken bunları nasıl yapıyoruz? Ama öyle bir nefis taşıyoruz ki bunu bir başka Müslüman yapsa, tüh sana, ne biçim Müslümansın sen, nasıl yaptın bunları dese, sonra ne lan diyor, onunla kavgaya dövüşe girişiriz yani. Ne farkı var? Ha, nefis var da. Nefis var. Nefis var. Kendimiz yüzümüze tükürürsek hak ettin diyoruz ama başkası bunu yapacak olursa kavga çıkarıyoruz, kıyameti koparıyoruz. Nefis var.
Değerli kardeşlerim, Allah Celle Celaluhu bizi görüyor. İsterseniz bunu tesbih alın. Günde 100 defa Allah beni görüyor, Allah beni duyuyor, Allah her şeyimi biliyor, Allah görüyor, Allah duyuyor, Allah biliyor deyin. Bunu unutmayın. Sizi Allah'ın her zaman gördüğünü, duyduğunu, bu sizi ihsana götürür. İhsan, Allah'ı görüyormuş gibi yaşamak, Allah'ı görüyormuş gibi kulluk etmek, Allah'ı görüyormuş gibi devamlı onun huzurunda makamda durmak. Bu bizi ıslah eder, bu bizi nurlandırır inşallah. Bu bizi Cenab-ı Allah'ın rızasına götürür yani. Zaman zaman kalplerimiz paslanabilir, yorulabilir, ne efendim, kaytarmak isteyebilir, nefsimiz kudurmak isteyebilir. Yani güvenilmez. Nefsi kış uykusuna yatmış yılana benzetirler. Güneşi gördüğü zaman deplenmeye başlar. O yüzden iyilerle beraber olmak, alimlerle beraber olmak, hasreten dini güzelce yaşayan insanların huzurunda diz çökmek, dini hem sözlü hem de bilfiil görerek uygulamalı, sürekli öğrenmemiz lazım. Kendi ayıplarımızla uğraşalım. Başkalarının ayıplarıyla uğraşmayalım. Bize ne? Emri bil maruf nehyanil münker yapmak içinse nazik ve kibar bir dille aşağıdan alarak yalnız tenhada yapmak lazım. Kalabalıkta insanları eleştirirseniz isyan edersiniz. Çünkü bu onları rezil etmek amacı taşır. İyiliği emredecekseniz tenhada yapacaksınız ve dilinize de üslubunuza da çok dikkat edeceksiniz. Değerli kardeşlerim, bir de çok Kur'an okumamız lazım. Kur'an bambaşka bir şifa. Kur'an bambaşka bir vaiz. Kur'an Müslümanların rehberidir. Elinde tutar götürür, ahirette de şefaat edecektir. Kim Kur'an'ı anlayarak okursa, Arapça bilmiyorsa kenarında manası var, Türkçe tefsirleri var. Onlardan okur. Kim Kur'an-ı Kerim'i anlayarak okursa ve amel etme niyetiyle uygularsa hidayet eder, doğru yola gider. Allah'ı bulur yani. <laughs> Ama onu terk eden de belasını bulur. Fert olarak da millet olarak da. Değerli kardeşler, unutmayacağımız tek bir şey var. Dünyaya imtihan için geldik. Tek başına geldik. Tek başına öleceğiz. Tek başına hesap vereceğiz. Bu açıdan gemisini kurtaran kaptan diyoruz. Hoşça kalın ve selam.